Aylık yüzde dokuz virgül sıfır dokuza, yıllık yüzde elli sekize çıkan enflasyon oranının yanında emekli maaşları adeta eridi. En düşük memur maaşı yirmi iki bin liraya çıkarken emekli kendine yapılan zamdan memnun değil. İktidar kanadındansa emekliye iyileştirme sinyalleri geliyor. Peki emekli aslında ne istiyor? Benzin zammı, gıda zammı derken emekli elindeki maaşla ay sonunu nasıl getireceğini kara kara düşünmeye başladı. Özellikle TÜFE'nin ağustosta yüzde dokuz artarken yıllık bazda yüzde elli sekize kadar çıkması ve ev kiralarındaki artış emeklinin gözünü Beştepe'ye çevirdi. Türkiye Emekliler Derneği Ekim ayında yapılması beklenen düzenlemeyle emekliye de memurlar gibi sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zam verilmeli. Ayrıca emeklinin taban aylığı olan yedi bin beş yüz lira yetersiz kaldı. En düşük emekli aylığı da on beş bin liraya çıkarılmalı talebinde bulunarak iki kat artış istedi. Pandeminin henüz hayatımıza girmediği iki bin yirmi yılında emekli maaşı iki bin seksen dokuz lira, asgari ücret ise iki bin üç yüz yirmi beş liraydı. iki bin yirmi bir yılında yükselen enflasyon rakamlarına paralel olarak asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi altı, en düşük emekli maaşı iki bin dört yüz yirmi beş liraya kadar çıktı. iki bin yirmi iki yılında asgari ücret beş bin beş yüz, emekli maaşı dört bin beş yüz on altı lira oldu. iki bin yirmi üç yılında asgari ücret sekiz bin beş yüz altı, emekli maaşı beş bin yedi yüz seksen bir liraya yükseldi. S S K, Bağkur ve memur emeklilerine Temmuz ayında yüzde yirmi beş zam yapılmıştı. En düşük emekli maaşı halen yedi bin beş yüz lira olarak uygulanıyor. Böylelikle son üç yılda emekli maaşlarına beş bin dört yüz on bir liralık artış gerçekleşti. Emeklinin şikayet ettiği konulardan biri de asgari ücretle emekli aylıkları arasındaki makas. Geçtiğimiz yıllarda arada çok az bir fark bulunurken şu an emekli maaşıyla asgari ücret arasında üç bin dokuz yüz iki lira fark var. Emekliler bu farkın kapanmasını istiyor. Emekli ek zam haberini beklerken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emeklilerle ilgili de ayrıca bakanlığımızın çalışmaları sürüyor. Memurlarımıza bu zamlar gelirken emeklilerimize hiçbir şeyin gelmemesi olacak bir şey değil. Onları da inşallah memnun edecek adımları atacağız açıklaması heyecana neden oldu. Emekli maaşlarına yapılması planlanan ek zam için gözler meclisin açılacağı tarihe çevrildi. Bu nedenle Ekim ayında çalışmaların tamamlanması ve Kasım ayında ise ek zamların gerçekleşmesi bekleniyor. Peki yeni açıklanan rakamlarla emekli ne kadar maaş alacak? Ağustos ayı enflasyon oranı bir önceki aya göre yüzde dokuz artış gösterdi. Temmuz-Aralık dönemine ait enflasyon farkı yüzde on dokuz nokta beş olarak açıklandı. iki bin yirmi üç yılı enflasyonunun yüzde altmış iki olması halinde Temmuz-Aralık dönemine ait enflasyon Farkının yüzde otuz beş virgül yirmi beş olması bekleniyor. Öte yandan orta vadeli programda açıklanan enflasyon oranı yüzde altmış beş olarak açıklandı. Bunun gerçekleşmesi halinde yüzde otuz yedi virgül yetmiş altı zam masada olacak. yedi bin beş yüz liralık tutar on bin üç yüz otuz iki liraya yükselecek. yedi bin dokuz yüz lira olan emekli aylığı on bin sekiz yüz seksen üç lira, sekiz bin iki yüz lira olan emekli aylığı on bir bin dört yüz otuz dört lira, dokuz bin lira olan emekli maaşı ise on iki bin üç yüz doksan sekiz liraya kadar çıkacak.